Oğlum bu 20 ile aynı bu oyun. <laughs>
Bak bir oyna bir önce ondan sonra aynı mı değil mi anla.
Bakarız bakalım. Her şey aynı ya. Hiçbir değişiklik göremiyorum şu an. Yenilik beklenebilirdi. Etiyat aynı Etiyat.
Hello and welcome.
Sağ bir kötü Alkan ya.
Absolutely ideal weather for football here in Manchester at the Etihad.
Saçmalama, nesi kötü?
Oğlum bu ne böyle şey gibi, çamur saha gibi.
I'm Derek Ray here on the commentary position, joined by Lee Dixon. And no question, this ought to be a game that gets pulses racing.
Ben oyna bir ya.
It is Manchester City versus France.
Gittim.
Yeah, thanks, Derek. Well, I'm excited for all the players down there. Love the opening day of the season. Really exciting time. Your fitness is at its peak. You can't wait to get going.
T.
3 points is a must.
Giremedim araya.
Can't wait for this.
Bir de sana çıkmış İsmail.
Move from the keeper, and they'll come again.
Oğlum yukarıda bir şey var bir de.
Valla internet bağlantısı. Sen oyuna odaklanırsan sevinirim yani.
<laughs> Alkan dur, keşfediyordum.
And so the starting 11 for Manchester City. Ederson between the posts.
Oğlum benimki kıpkırmızı.
Rodri starts, and he might be through here.
Kötü demek internet İsmail.
Griezmann!
Oh.
Well, off the bar and out of play. Close.
Yeah, close indeed. Technique, just leaning back a little bit. That's why it goes so high.
Başladık yine arkadaş.
He takes aim, and Ederson has somehow kept it out.
Yine başladık İsmail.
Yok yok, karşı taraf iyi değil. Oyunu keşfediyordum ya, bir dur.
Bu oyun aynı oyunda ne?
Yok oğlum. <laughs> Farklılıklar var mı diye işte bakıyordum.
So the corner played into the box. Well, the clearance half-hearted. A City free
Ha.
Penaltı verdi sandım.
kick forthcoming.
Az daha çıldıracaktım penaltıyı diye. Koş koş koş.
Are there many better players in Europe at the moment than Kevin De Bruyne? Lee Dixon, what sort of display do you anticipate seeing from him?
Vur.
Well, oh, what an opportunity.
Aferin.
There it is!
Aferin İsmail.
A delightful start to this
Mahrez.
Arada beni şaşırtıyorsun İsmail.
match. Just what they were hoping for.
Goal for Manchester City.
So the match has restarted, 1-0 here.
Tık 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 tık.
Mahrez.
And slipped through beautifully.
Ben aldım, içeri geç. İçeri geç.
Mbappe just couldn't get it through.
Bir saniye, oyun sesi çok yüksek. Devam.
Ay.
Pas.
And played short. And the cross from Mbappe.
Hop.
And the problem not completely solved. What a vital intervention.
Laporte'la taç çıkmaya çalıştık arkadaş. Hoppala.
Well, that's how to break the spirit of the attacker. Ruben Dias.
Şöyle. Bravo.
Fruitful looking Attack. And a chance to level it.
Oyunu deniyorum bir dakika ya.
Evet yine Allah'tan baş pis vurmuş da ben
And it goes! Thrilling stuff here.
Yok oğlum bir attım ya ben az önce.
0-0 sanıyordum. Şey öyle hani o kadar alışkın değil ki aklını unutmuşum.
<laughs> Niye Fransa, Bayern, Barcelona, Liverpool?
Well, here's the replay, and what a ball
Biz niye hepsini alıyoruz?
Biz City'ciyiz de.
that is to put him through. Then through on goal.
Tabii adam da Fransızcı.
Do you go for placement or do you go for power?
Fransa'da ne önemi var yani?
Ha, hep var, Griezmann var İsmail.
Well, he certainly wasn't messing around, was he? Absolutely smashes it past the keeper.
Ben hep sen varsın işte böyle.
It's a really lovely finish.
Aguero finds the avenue of attack. But will there be an end product from him?
Al bakalım Agüero'ya.
And Aguero's in there. Not an attempt he'll be terribly proud of.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. O pasını baban atmaz.
Benden ne alakası var oğlum? Agüero atamadı ki.
O pasını baban atmaz İsmail.
We saw the situation developing.
<laughs> Niye güldün oğlum yine?
<laughs> Bilmiyorum ben. Hop.
Hatta
Mahrez.
arkadaş.
Mahrez dedin oğlum.
They want the ball back. They might be able to profit.
Ağzından kelimesi çıkmadı.
Alert defending.
Tepenin tepede pas attın İsmail.
The high press was on, and that's a fantastic tackle. And a goal it is to put
<laughs> Güzel.
<laughs> Allah Allah.
them in front again.
Nice.
No less than they deserve.
Cool cool.
Well, 2-1 it is here.
Esneme bir.
Ay, çok uykum var ya.
Number 10, Sergio Aguero.
Adam içimden geçti.
Making progress is Kylian Mbappe.
Gitti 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 gitti. Agüero gitti. Agüero gitti.
Excellent use of advantage from the referee in City's favour. Mahrez really needed to be spot on with the challenge inside the box.
Penaltı. <laughs> Nasıl penaltı la o?
Well, ruled to have taken up an illegal position only just.
Ha, penaltı değilmiş.
Ha, penaltı.
<laughs>
And the referee has caught up with him following his
<laughs> Pogba niye sarı kart gördü acaba?
Faul yapmıştı belki bir yerde İsmail.
indiscretion earlier.
Well, you can tell what the fans think of that decision.
Offside. Aferin.
Chance for Aguero.
Sen geç kaldın.
Alas, he's made his move too early.
Ben geç kaldım. Geç kalsam offside olmazdı.
Offside.
Erken çıktın işte.
<laughs>
Mbappe. Well, possession ceded.
Biş. Adamın ortası ortası top atıyorsun ya.
Oyun dondu, oyun dondu. Bir şey deme, bir şey deme.
Ya her seferinde oyun diyor. Anlamadım ki ben bu oyunun derdini seninle.
Well, it could be on for him here.
Al. Ya bu oyunu da
And they've done it
2-2
arkadaş
to square the game once again.
oldu oğlum.
kenardan her türlü golü giriyor ya. Şunu düzeltmeye lazım.
Exhilarating. Once again, the sides are level. It's a kaleidoscope of shifting emotions.
Biz de atarız.
Atıyor da atıyor.
Bak Ruben Diaz'la hareketleri görüyorsun değil mi?
Rodri.
Gitti ha.
Bir daha.
Foden.
Bak, bir daha dedim ama at ki kaptırmayalım.
The tackle vivacious from Varane.
Hayır yani dinlemiyorsun ki beni.
Promising looking ball. And he's in the clear. Can he finish? Able to close down the
Oğlum
Tamam, sıkıntı yok.
shot.
şahsı burada devam ediyor yani.
Gundogan.
Güzel. Şöyle at aşağı aşağı.
Oh, a nice looking pass.
Güzel git git kendin git.
Is it going to be? Oh, that was a terrific stop in a 1 versus 1 situation.
Yorumsuz.
Well, high fives all round for the goalkeeper.
Şut çektim oğlum işte.
Ya, yorum yapmadım ben İsmail.
Absolutely fantastic.
Not really the ideal clearance. Gundogan.
Faydalıydım bari ya. Ey arkadaş.
Ayağım tabii.
<laughs>
<laughs>
Dur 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 dur. Allah'a çok iyi müdahale.
And that is the sort of tackle he had scripted in his mind.
Az kalsın kendi atacaksın yine İsmail.
Ben pres yapıyordum ya.
Not much time to make up his mind.
Sorun yok, adam denedim.
Al o top. Ben de anam <laughs> kafayı dank etti la. Yes.
Coman, he failed to hold it.
Gidemem. Ah.
And the ball with De Bruyne, and he's making progress.
İçeride içeride. Oğlum 3 kişi bir de etrafımı kapladı.
We will have just one additional minute.
Yok bitti la.
The first half here comes to an end.
Değil mi? Hızlı bitti.
İyi iyi.
Sen içeri al. Ben de.
It comes to nothing in the end.
Tamam.
Yeminle hakem zannettim onu, pardon.
Kim hakem zannettin la?
Conte.
Onu
<laughs> O kim?
Mbappe. And the flag has gone up.
o adama çarptı ya pas attığımda.
Offside.
Hakem zannettim ben, üstünden atlar dediydi.
Ya hakem. Ya
Walker.
<laughs> Gitti.
De Bruyne.
Geçen de Bayern'in şeyde var. Borussia Dortmund'da bir tane kıvırcık saçlı. O hayalet gibi.
Couldn't keep it.
E buna takıldım.
Ne zaman lan?
Incision with the pass from Kevin De Bruyne.
20 oynarken ya.
Oh, a tremendous block.
Ey Allah'ım. Allah'ım delireceğim.
Antoine Griezmann did plenty of talking on the pitch in the first half, Lee.
Al sen bas bas sen bas sen bas sen bas.
And he's through here. And he clears it out of harm's way.
Bravo. Tekrar. Çok güzelsin.
Aguero.
Kandım. Sol boş, sol boş.
De Bruyne.
Çok iyi. Bravo.
Through ball from De Bruyne.
Aa, ayağını açtı ya.
To be this time.
Alırsın alırsın.
Koş lan. Oğlum.
And looking towards the back post.
Ben sana Agüero attıydım.
And cleared away.
Hoca.
Well, the referee wasn't going to let that go.
Geç bunları hoca.
Geç bunları.
Decent progress with the ball at his feet.
Sen bas, sen bas.
Conte.
Dur abi sana. Geri alıyorum. Güzel. Gitti Agüero. Uçtu. Uçtu. Uçtu, uçtu, uçtu.
Başladım gitti.
İsmail.
Well, not very clever defending.
Hiç.
Mbappe. And Laporte in the way.
Yap. Heh.
And smart defending.
Çok iyisin. Çok iyisin.
De Bruyne.
Gitti. Gittin. Gitti solda. Sağda pardon.
Sergio Aguero has it. And he might be through here. That is top-notch goalkeeping.
Allah belamı verme ya.
He had to reach in with his hand.
Lan.
It's all about reading the pace of the ball and the player's feet.
<clears throat> Bir daha vermeye.
When do I go down? When do I strip the ball? Did a brilliant job then.
Güzel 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 güzel.
<laughs> Ne güzel oğlum Allah aşkına.
It has gone over the touchline for what will
Ah,
Kontrollü basket İsmail.
be a throw-in.
Dizginle kendini.
hop.
Ortak top tamam. Bravo. Ben de sen de. Kötü pas.
Vital interception. The
Her zamanki
Ya erken atıyorsun.
danger was very real.
de
Ya çok erken atıyor, çok geç atıyorum. Bir ortan yok ki.
Space on the flank.
kafama göre.
Could cross it in here.
Eyvallah. Şöyle. Heh. Bak şimdi geç attın.
Ya bak bak, bak hakem hakem de o.
Pressure to regain possession.
<laughs> Kim hakem oğlum?
Ben vallahi benim gözler bozuk ya.
<laughs>
O Pogba'yı ben hep hakem olarak görüyorum.
Effective challenge.
Allah Allah.
Racing forward, trying to catch them out.
Üstteki sarı işaretle mi acaba?
Aynen. Kafadan dolayı.
Can they take advantage?
Çok iyi pas. İçeri çıkart. İçeri çıkart bebek.
He's still able to do a bit of damage.
İçeri. İçeri.
Onu dediğinde ben de bastım ki zaten şuta.
<laughs> Allah Allah.
Coman.
2-2 maç hala şaka maka hadi. Sen de. Sen de.
Now they've lost it.
Sen de. Ya arkadaş.
Adam önüne doğdu.
Çok güzel hadi. Bir kontra. Sağ sağ sağ. Sağ. Çok iyi.
Oh, that's an interesting pass.
Çok iyisin.
On the wing. Mahrez. Just couldn't get it through.
Ya Allah belanı ya.
Blocked again.
Güzel. Bak Foden.
Gundogan. Foden. Now Gundogan, and he's made headway.
Çok güzel vur. <laughs> O nasıl vuruş oğlum?
What was going through
<laughs> Flaşa vurdum lan.
Dep demedim, vur dedim. Nasıl plase oğlum? Saçma sapan konuşma.
Flaşa vurdum.
Well, he needs to be careful here.
Vallahi kare L1 yaptım işte.
Ben Yedder.
Aa benim acaba kontroller de geçti mi buraya?
Griezmann.
La L1 şey la.
Yedder.
Aşıttım la L1.
Hayır hayır pardon şey.
To have taken up an illegal position, only just.
Yuvarlak şut olabilir mi?
Bilmiyorum, olabilir evet. Ama gol attın sen.
Aguero. Given away by City.
O zaman değil tamam.
Ya yırtamadın İsmail.
<laughs> Onun arkasına sığınacaktım.
Only 10 minutes remaining here.
Ya bak topa dok ha.
Yok yok bir şey yok.
Adam önde kalacak top yine. Ya İsmail. 3 kişi var, boşluğa attın ya.
Not what he was intending. Bad pass.
Tamam boşluktaydı. Boşluğa atacaktım işte. Her zaman at demiyor mu boşluğa?
Oğlum. <laughs>
<laughs>
Griezmann.
Ben de. Aa, Rodri.
Tamam güzel.
Heh.
Can they grab the lead late on?
Çok güzelsin.
Aguero.
Bu atamayacaksın la sen o topu biliyordum.
Chance maybe.
Çok çok kapalıydı pozisyon ya.
Well, they can keep possession now.
Aldın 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 aldın.
He's protecting it well.
Ya oğlum ne oluyor arkadaşlar? Benim sürekli boşluğa vuruyor. Yapıp duruyor oğlum adam.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
He? Güzel.
Mahrez.
Git Foden'la.
Can they do something positive on the counter-attack?
Oğlum ben Foden'la attım, De Bruyne attı.
Geçmedi ki. Geçmedi ki ona.
Ben sana demiyorum lan. Sen de sakin ol. Bravo sana. 88 olmuş.
Inside the final 2 minutes of this contest.
Tamam sakin. Anam ne ara oldu?
Aguero.
Gel.
Here's De Bruyne. Well, he did his job defensively.
Dur sakin sakin sakin. Dışarıdayım dışarıdayım.
Crossing opportunity.
Çok iyisin.
Aguero. Can he put them in front?
Attım.
And still a chance.
Allah belamı la senin gibi Agüero. Köşeye vuruyorum, oraya vurdu ya. İnanılmaz ya.
And so the final whistle on this, the opening
İnanılmaz.
Nasıl lan?
day of the
Bitti
Bitirdi mi?
season, and a draw, the end result.
oğlum.
It could have been.
Uf.
45 dakika tek kale oyna gol at ama.
<laughs>
Ha bak ilk maçtan beraberlik.
Bir puan Alkan. Güzel.
Sen bak yani ne yediğimi hatırlamıyorum bazen lan.
İyi Alkan. Eskileri de unutursun öyle.
Hangi eskiler?
<laughs> Bak aferin.
<laughs>
<laughs>
Yine Etihad.
Hello and welcome, and I must say the
Ev gibi stat ya.
<laughs> Değil mi?
weather couldn't be any better.
Vallahi ev gibi stat.
It's a very pleasant night for football here at the Etihad Stadium. My name is Derek Ray, and joining me for commentary as always is Lee Dixon.
Ne Fransa? Bunlar aynı değildir değil mi?
And this has all the makings of a highly engrossing match.
Git.
It is Manchester City versus France.
Yapma yapma. Güzel. Çok iyisin.
Thanks, Derek. Well, it was a decent start in their opening fix.
Agüero. Çok iyisin.
Chance for Aguero.
Müthiş. Müthiş orta. Tebrik ederim. Benim eşekliğim.
Well, able to survive that attack.
Push. Paul Pogba.
Köşeye vuruyorum, adam üstüne gidiyor.
And so the starting 11 for Manchester City.
Gittim.
Ederson stands between the posts.
Gittim. Çok iyisin. Oğlum ortasaymış da ben onu Garip Kaya sandım.
Rodri starts alongside İlkay Gündoğan in central midfield. And playing up front today, Sergio Aguero.
Abi bir kere. Aha.
Pardon.
Keeper getting the touch.
<laughs>
Tekte indirdim ya direkt.
Kaleci manyadı.
Well, no damage done. Delightful pass.
İçeri al sen.
Griezmann, opportunity it is.
Mustafa kaleci mi yapacak lan Pro Clubs'ta?
Off the post and back in play.
Oy. Oy. Oh. Yok be.
Corner coming up.
<laughs> Oğlum kendi gidebiliriz valla.
<laughs>
Ben de devam etsen, devam etsen abi.
Well, I thought we got a goal there, Derek, but the goalkeeper had other ideas. Still all square.
Gittin. Gittin, attın geldin. Attın geldin. Attın geldin.
Chances on.
İşte bu.
And a goal!
Aferin.
Not wasting much time today.
Lloris.
They strike first.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
Teşekkürler.
They were so quick to get out from the back, and once he gets himself settled with...
Hadi bakalım.
Oraya, lan oğlum ha.
And a fine tackle.
Ya sapıttı la, kontrolü sapıttı.
And in with a real chance.
Vallahi kontrolü sapıttı.
A goal!
Yani sağ çaprazı atlarken sola atıyor.
Real excitement. A back and forth type of game. Now,
Bak ciddi söylüyorum he.
even Steven, one apiece in this match.
Olur öyle şeyler.
Tek. Ya
Well, an easy one to cut out, really.
Bak aşağı attım ben onu.
inandım İsmail. Adamdan yemedik ya.
Rabiot. Conte now.
Vurdum am.
Mbappe!
Vallahi vurdu adam.
They've only gone and grabbed another one.
Vallahi.
Two
Gaza geldi ya.
Yedik mi tam yiyoruz.
goals in quick succession. Now they have the lead.
Bak işin hakkını veriyoruz yani.
No wonder they're celebrating.
Hadi hadi.
Well, as we look at this again, what they always say, focus on the ball, ensure you strike it cleanly.
Oynarız. Dakika var ya. Sakin.
He's done just that. What a finish.
Efendim ben de sıçtım tam sıçıyorum ya.
So City get things going again, and the onus is on them to erase the damage done by that concession. Joao Cancelo. Foden.
Vur. Yanlış vurdum. Ama tebrik ederim.
And he's given a corner, the referee. Over it comes. A decisive clearance it was. Ruben Dias. Rodri. Well, terrific defending to stop them progressing.
Ha, şullandılar ya.
Counter-attacking, very much an option.
Gıcık oluyorum şu kontratakları ya. Sen de o, sen de o.
Mbappe!
Tamam, biz de o. Güzel.
Foden.
Çok iyisin.
Excellent use of advantage from the referee in City's favour.
Gitti.
Perfect through ball from Sergio Aguero. And a good take under duress there.
Olmadı. Ne?
Yapamadım. <laughs> Sesim içime kaçtı.
<laughs>
And a long way out.
Ah be.
And tipping it over the crossbar. A corner, and can City use the set piece judiciously?
Nerede top? Bizde.
Well, nothing comes of it. Gundogan. Totally fooled him. Has a go.
Ya arkadaş öyle şut mu çıkartır ya?
There to make sure nothing untoward happened. And he read it superbly.
Sen de bravo sana.
Tekrar sende. Heh,
Rodri.
Aşağı aşağı.
dönemedin.
Trailing as they are, what will be the thinking and the real chance?
Anasını sikeyim ya.
And it's there for him.
Bravo. Çok iyi. Çok iyisin. Dokundum.
Rodri.
Ama nereye?
Mbappe.
Ben de.
Tamam.
Showing a real will to win the ball. Joao Cancelo. Using all his defensive acumen to cut it out.
Ah be.
Gidecek gibi yaptın.
He?
Gidecek gibi yaptın.
Gittim zaten İsmail. O kadar gidiyor.
Pogba.
Ne yapayım? Bugatti değil aklımdaki.
Wonderfully weighted pass. And it might be not out of the woods yet.
Adam kaymaya bıraktı yerde. Faul.
A City free kick forthcoming.
Çok temiz aldım.
The two teams have switched around and are ready now for the
Oğlum.
Arkadaş.
second half.
Ya arkadaş şuna baksana ya. Geç.
Hernandez.
Ruhumla kafa vurdum ben orada ya.
Rabiot.
Şu biraz fazla geldi ruh.
Aldı.
And Pavard on the ball.
Bize uzun boylu forvet lazım ya. Şey Lukaku'yu falan transfer edemiyoruz mu buraya?
Successfully cut out.
Hemen ara telefonla gelsin.
<laughs> Küçük işimiz vardı.
Aguero. He's in behind. And it's gone in.
Atama sandım.
Just what was needed for
Yani
<laughs>
Manchester City, who now have squared it.
De Bruyne'i mi oynasak ki forvette ya?
And it's level again here.
düşünmedim değil.
<laughs>
Both sets of fans being put through something of an emotional mangle.
De Bruyne yerine kim oynatıyor? Bernardo Silva mı?
Aynen Foden'u oraya koyacağız. Ben de Silva'yı sola koyarız.
Mantıklı.
Coman.
Peki niye biz De Bruyne forvet oynuyoruz?
Playing with purpose and control.
Fantezi. Guardiola hocamın bir bildiği vardır.
Angles wrong, just past the post.
Git Foden git git.
De Bruyne.
Gitti gitti Agüero gitti.
Aguero.
And the emphasis is on creativity.
Çok iyisin. Çok iyisin. Bu da sana Mahrez.
Aguero. And the keeper able to hold on to it.
Ah.
Değişik bir şut çektim ya.
Yok, orta yok diyorum bak. Ya çok yüksek gidiyor ya çok alçak gidiyor.
Conte.
Her şeyde öylesin İsmail.
Griezmann.
Ne alaka oğlum?
Mbappe in the centre.
Ulan zamanla şaşırttım Allah'tan.
Teams up. You have to say it's been an enthralling encounter up to now. Both teams playing some really expansive football. You just wonder what the coaches...
In with a chance. And a foul in the opinion of the
Free kick.
Penaltı.
referee.
Free kick, free kick.
Now, what can they do from this free kick
Ama
Kaleci kırmızı kart.
situation?
kırmızı gelecek gibi ya. Verecek, verecek.
<laughs>
Tipi. Aa, 3 kart vermedi. <laughs> Manyak hakem.
İyi tut. Hemen Agüero'yu çıkarıp alırdı kaleciyi.
<laughs>
Bir de free kick bir de.
Yemeyeyim de işte sana iyi görürüz.
Griezmann.
Geçeyim ben, ne olur olmaz. Geç, kaleci tam iyi yerde duruyor ya. Fatih gibi değil bizim.
<laughs>
He'll take this on. And the keeper grabbing hold of that free kick.
Yerleş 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 yerleş.
Gel kenara. Gel kenara. Gel kenara.
Senin ben joystick'ine tüküreyim ya.
Yol değil. Bazı işe yarıyor demek ki İsmail. İşte boş. Tek de bir dokunursan çok temiz olur.
Walker.
O da iyi.
Now Mahrez.
İyi bir dönüş.
Super tackle, and they've won possession.
Ha, bizimki canı mermi şeyden herhalde. Boncuktan herhalde.
Well, he's given a corner, the referee. Played into the centre of the box. Just the clearance that was called for.
Tamam sen de.
Ne arkadaş. Bunu yapmaktan vazgeçmem lazım İsmail.
Bodies forward and the break looks on.
Gel la, gel la.
Gel yetişemiyor Alkan.
Can they keep it going?
KSL ile geliyorum.
Oh, big chance.
Pas atacak.
Can he convert?
Oh.
Oh, it's off the post.
Oh. Tek, o alan bir tek dokunsa var ya.
Vallahi kaydıydım ha arkadan. Tekte dokundum da zaten.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of
Ama aldık.
Güzel.
it.
Şimdi değişik zamanı geldi ya.
Well, they were so close to taking the lead, weren't they? They just have to keep creating scoring opportunities,
Güzel.
Tamam tamam.
Şimdi Foden'ı hemen bir ortaya. İlkay'ın yerine.
Kimi çıkarıyor onu?
İlkay. Yallah.
Ay.
Orta karıştı. Orta başta niye döndük? Dur lan. <laughs> Kafam karıştı. He. Söyle. Okey. Agüero çıkartıp şöyle aynen. Yapalım. Yapalım.
Kardeşim helikopter.
and surely the goal will come.
Papa. Diğeri de amca mekanda.
Çok iyisin. Oraya yapmalıydım ki ya.
Sterling. Bernardo Silva.
Vur.
Easy save.
Zorla vurdum.
Dokundun, vurmadın.
Yo vurdum.
Dokundu.
Less than tidy on the ball,
Dokunsam daha güzel giderdi.
<laughs>
Martial. Foden.
İyi düşünce. Ben alan ben gelmez ki bize o.
And it's a matter of what occurs in the final 15 minutes.
Pas nereye gidiyorsun?
Martial, Mbappe in the centre.
Adama gidiyordun.
Heh.
And still danger here.
Dur kaleye, kaleye, kaleye. Kale asıl top.
Well, they can keep possession of it now.
<laughs> Bizim takım bir harika.
Very clear who got the last touch. So a corner coming up. Played in by Griezmann. Fisted clear. Well, not quite the cross he was hoping for.
Güzel. Hey arkadaş.
Sadece kontrol etti ama.
Conte.
Ne oğlum?
Have they given him too much space?
Ha?
Terrific block there. Only 10 minutes remaining here. It's not lost on them what a goal could mean at this late stage.
Çok iyisin be.
This is what
Çok iyisin
Offside
we adore this
be.
galiba
Yok değil değil.
game.
değil.
Late drama, and now they're in front.
Çok iyisin. Tebrik ettim İsmail.
Well, it looks like the game is over, but no, there's another chance. And there it is, back of the net.
Çok sık yapmam bilirsin.
It looks like the winner.
Aynen. Yoksa ben orada Mahrez'le vuracaktım zaten.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Dokun tekte. Çok iyisin. Kötü.
İyi.
And in the second half, the signs are positive.
Çok iyi be. Gitti Mahrez.
They can't relax, Lee, but they ought to be pleased.
Çok iyisin.
Well, all the City players will be looking up at the clock.
Çok iyisin. Kötüyüm.
Time is ebbing away. They have such a delicate lead.
Arkadaş.
Will they rue those missed chances? They could be costly.
Well, nicely cut out. And De Bruyne in a useful looking position, but will there be an end product?
Gitti bak Cancelo.
High quality defending.
Bırakamadı ki onu.
Ben basıyorum, sen içeri al.
Tamam.
Down by a goal. This could be their final opportunity to snatch something.
Kaleye. O da iyi, o da iyi. Çok iyi lan İsmail.
And unable to keep the ball.
Sen ölmeyeceğim seni ya.
Değil mi? Değil mi? Şu sihirli çocukları söyleme.
And a foul in the opinion of the
Biz mi faul yaptık? İnanılmaz.
Evet.
referee. Now, what can they do from this free kick situation?
Sen yaptın değil mi?
Hayır.
Götürme, götürme. Adam içeri giriyor bak hepsi.
Dembele.
Offside'e bozdun.
Tremendous block. Well, the attack carried promise, but petered out. And there's the final whistle.
<laughs>
It goes into the books as a City victory.
Maç bitmiş lan zaten.
Amacım oydu İsmail. Güzel.
Lee, your assessment?
3-2.
Yeah, well, it could really...